Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık ateşi beni yakarken, damla damla gözümden yaş akarken, gönül yarasına melhem ararken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık ateşi beni yakarken, damla damla gözümden yaş akarken, gönül yarasına melhem ararken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ne bir haber ne de selam bekledim. Sır diyerek sevdamızı gizledim. Şöyle geçen yıllarımı yokladım. Yine bugün hatırıma sen geldin. Şöyle geçen yıllarımı yokladım. Yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık ateşi beni yakarken, damla damla gözümden yaş akarken, gönül yarasına melhem ararken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık ateşi beni yakarken, damla damla gözümden yaş akarken, gönül yarasına melhem ararken, yine bugün hatırıma sen geldin.